Herkese yepyeni videodan selam dostlar. Bugün e, sizlerin karşısında envanter tanıtacağım. Bakalım neler var neler yok. Zararlarımız, karlarımız hepsini e, göstereceğim burada. Sizin yararınıza olur mu onu bilmiyorum. Hani bazı şeyleri de öğretmek istiyorum size market hakkında. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, envanterimiz bu şekilde. Zamanında Flip Dragon Glass satmıştık biz. Kaça? bin, bin üç yüz, bin dört yüz gold'a satmıştık ya. bin dört yüz gold'la şöyle bir şey yaptık. Hatta bin üç yüze satmıştık. dokuz yüz gold'la bunu aldım. dokuz yüzde bunu aldım. Ee, ondan sonra ise dokuz yüz gold'da onu aldım. Sonrasında bunu iki yüz on gold'da alıp üç yüz doksan sekiz gold'da satabildim. Ve bu dört sticker'lı gelmişti bana bu şekilde. Yani burada bayağı bir kar elde etmiş olduk. Hani kaç gold, kaç yüz doksan gold falan filan kar ettik yani biz buradan. Bayağı iyi oldu yani. Ondan sonra gittik, ee, bir tane bubblegum aldık. Bu da şöyle gördüğünüz gibi dört sticker'lı düştü. Bir tane samuray aldık. Bu da aynı şekilde. Hani bir sticker'lı geldi. Ben dört yaptım bunu, üç tane alıp. İyi mi yaptım kötü mü yaptım onu bilmiyorum. Evet. Şunu da şöyle göstereyim. Ee, iki yüz yetmiş yedi golda aldım sanırsam. Bu da dört sticker'lı geldi. Ve bunu iki yüz yetmiş yedi gold'dan üç yüz altmış yedi gold'a başarılı bir şekilde bir satış yapmış olduk. dört yüz on bir gold'da ise şöyle güzeller güzeli bir P üç yüz elliye aldık. Ve bu da aynı şekilde dört sticker'lı düştü. Yani bunun da fiyatı güzel bir şekilde artacağını umuyorum. Şu an market fiyatı ne kadar, market fiyatı ne kadar şu anda? beş yüze kadar dayanıyor yani açıkçası. Çıkartmalara bakacak olursak bizim aldığımız dört sticker'lının fiyatı beş yüz otuz diyelim. beş yüz otuzdan verdik diyelim. dört yüz yirmi dört. Yani çok bir şey kar değil de hani on on üç falan karımız var. Şimdi buradan da U S B aldık bir tane. Şöyle gördüğünüz gibi U S B dört tane sticker'lı düştü. Bu da aynı şekilde yüz kırk yedi gold aldık. Yani bu bir tık gerildi gibi ama bu, bu silahlar hani artacak. Yani kesin yüzde yüz artacak silahlar. Yani tam orasını bilemem ama hani çünkü StatTrak değil, bir şey değil. Mesela bu silahlar StatTrak olan silahlar kesin artıyor. Onu biliyorum yani. Ondan sonra dedim ki arkadaşlar hani ben artık bu StatTrak yüksek bir, e, yüksek bir goldluk silah almak istemiyorum. Neyim eksikse onları almak istiyorum dedim. Bir tane şöyle G yirmi iki aldım. Gördüğünüz gibi. otuz üç aldım. Şu anda otuz üç zaten aynı şekilde. Bir tane de P doksanı çözdüm. Gördüğünüz gibi. Bir tane, e, Akimbo Uzi aldım.
Ondan sonra ise evet, bir tane M dördüm yoktu. M dört Samurai'yi sattım. Gittim bir tane ee, M dört aldım. M K elli altı. Bu da aynı şekilde dört sticker'lı düştü ve bu sticker'ların her bir tanesi arkadaşlar doksan beş gold gibi bir şeye denk geliyor. Yani bu çok karlı oldu bizim için. Yani doksan beş gold almamız, hani yüz seksen altı gold almamız bunu çok karlı oldu. Arkadaşlar bir de, e, bir diğer öne-, en önemli noktaya gelelim. Şimdi buradan alacaksınız kesinlikle, e, hani böyle boş beleş şeylerden almayın. Hani şu siparişe yakın olan gold, e, eğer satıyorsa ondan alın. Hani dört stickerlı o da yani dört stickerlı değilse kesinlikle almayın. Tavsiye etmiyorum. Siparişi ne demiş? yüz yetmiş dokuz virgül elli yedi. yüz yetmiş dokuz virgül yetmiş yapın paranız varsa. Yani stickerlı düşme olasılığı çok yüksek dediğim gibi. Hani çok yüksek yani arkadaşlar, bana hani neredeyse aldığım silahların yüzde sekseni stickerlı düştü diyelim. Bir tek şu düşmedi. Bunu da sattım zaten. Şu anda iyi ki satmışım diyorum yani. Ondan sonra gittim Samurai'yi sattım yetmiş sekiz golda. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, bir diğer üzüldüğüm nokta da şu. <clears throat> G yirmi iki White Carbon'u şöyle yüz yirmi bir gold olmasına rağmen yanlışlıkla on sekiz kırk golda sattım. Yani o anlık hani ne yapacağımı bilemedim. Çok da bir şey olmadı yani. Merak etmeyin gençler, onu ben gittim ee, Famas'tan çıkarttım zaten. Mis gibi Famas'ım vardı. Gittim sattım onu. Famas'tan çıkarttım. Şu anda envanterim bu şekilde. Yani önceki videolara kıyasla daha çok çeşit var. Yani daha güzel envanter bence bana kalırsa. Hepsini kuşanalım şöyle. Bu arada şöyle P doksanımı da göstereyim size. Bu şekilde P doksanımız var. Şöyle U S B'miz dört stickerlı. Bunları kullanacağız zaten. Oyundan çıktığımız zaman satıyorum zaten. Şu, şunu güzel şeye, bir şeye okuturuz yani. Mesela bu yüz seksen ise bunun fiyatı kaç oluyor biliyor musunuz mu? Hani stickerlar daha pahalı oluyor bu arada, haberiniz olsun. Stickerlar, ee, bu silahtan şu an daha pahalı. dört tanesi. üç tanesi, üç tane sticker. Yani iki tane sticker hemen hemen silaha denk geliyor. Yani bu kaç tane silaha denk geliyor? Yani hmm, iki tane daha yani. üç tane bu, bu silahtan varmış gibi düşünün. O şekilde kar, kar yaptık yani.
Bir de arkadaşlar en önemli noktaya gelelim. Mesela markette bul dediniz. Çıkartmaları tıkladınız. Hani bakıyorsun bizim e, çıkartmamız şundan değil mi? Ninja, Ninja Dog. Evet. Bakalım Ninja Dog'dan dört tane stickerlı e, aynı şeyden var mı? Bakın. iki tane var. Hani bunu çok önemsemeyin. dört tane olursa o zaman sıkıntı oluyor. Bakıyorsun bakıyorsun. dört tane yok. Allah Allah diyorsun. Şöyle göstereyim. İşte böyle olduğu zaman bunu istediğin fiyata satabilirsin. Mesela bu adam e, güzel bir stickerlı satmış. Pahalı. Mesela biz bunu hani normal fiyatını e, öğrenelim bir de. Normalde bu yüz seksen altı gold. Stickerlıyla sticker e, beraberiyle kaç oluyor? beş yüz elli falan denk geliyor yani diyelim. Tahmini diyelim. Bunu ya beş yüz elliye satarsın ya altı yüz elliye. O sana kalmış bir şey. Çünkü senin satacağın gold'un önünde seninle aynı e, silaha ve sticker'a sahip bir insan yok. Hani bu fiyatı kendin belirleyebilirsin aslında. Mesela gittin altı yüz yetmiş sekiz doksan dokuz. Sat abi. Sat. Bırak alınmasın. Ama bakıyor adam. Ben bu silahı dört sticker istiyorum. E, koleksiyon yapıyorum. Direkt tak diye adam alıyor mesela. Hani adam tak diye alıyor yani senin şeyini. Bunlar e, çok rastlanan şeyler. Mesela bizim e, dediğim gibi e, Deagle Dragon Glass vardı StatTrak. Onu iki yüz ona aldık. dört yüze sattık yani. Güzel, dört yüze güzel okuttuk yani. dört yüz doksan sekize satmıştık onu. dört yüz gold da bize kalmış oldu yani. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar işte. Bunlara e, dikkat etmeniz lazım. Analiz yapmanız lazım ki e, para kazanasınız yani buradan. Gold alasınız. Yani bu oyun yüzde yirmi komisyon kesmesine rağmen ben şu anda kârda olduğumu düşünüyorum açıkçası. Bir tek neyde kâr e, yapamadım. Neyde dümenden video çıktı. Ee, bir tane iki bin beş yüz goldluk kasa açılımı videom var. İzlemişsinizdir belki de. Yani izlemediyseniz de izleyin gerçekten. Baya güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Orada e, baya bir hani gold kaybettik. Yani o birazcık üzdü beni açıkçası. Gidip de hani şuradan bir tane eldiven sökebilirdim mesela. Şunu alabilirdim yani. Eğer ki bunu alsaydım da şu anda baya bir zararda olmuş olurdum. Çünkü o zamanlar bunun fiyatı iki bin beş yüz gold gibi bir şeydi. Yani beş yüz gold zarara geçmiş olurduk yani.
Şu anda almak mantıklı mı peki? Bu eldiveni. Bu eldiveni şu anda almak çok mantıklı gençler. Bakın gördüğünüz gibi ileride bu bayağı bir e, artacak zaten. E, bu Dragon Glass modelleri ise çok artmakta. Çok talep gören e, stick, stickerlar, şeyler pardon, desenler. Onun dışında size anlatacağım bir şey var mı? Şöyle bakalım. Hani diyelim ki ben e, diyelim ki ben sadece kar yapmak istiyorum abi. Ticaret gibi e, bu işle uğraşmak istiyorum diyorsanız şöyle hangisinden şöyle silahlar diyorsunuz, StatTrak diyorsunuz, fiyata basıyorsunuz. E, bütçeniz hangisine yetiyorsa şöyle özellikle kar yapmak için arkadaşlar kesinlikle StatTrak öneriyorum. StatTrak kesinlikle alın. Çünkü arkadaşlar hani normal StatTrak olmayan e, silahlar çok fazla hani artış bulunmuyor bence. Çok fazla artış göstermiyor yani. Çünkü sürekli onları stok yapıyorlar, bir şey yapıyorlar böyle. Fakat StatTrak'i e, adamlar bazıları kullanmak için oluyor. Hani sayaç var ya gençler. Onun için e, yatırım yapacaksanız kısa vadeli bile olsa StatTrak alın. Çünkü e, StatTrak ne olacağı belli değil yani. Kısa vadede hemen artar. Hani e, şöyle söyleyeyim, zarar riskini bayağı azaltır yani StatTrak. Mesela sizin bir bin, bin gold'unuz var diyelim, tamam mı? bin gold'unuz var. Eğer diyorsun ki ben envanter dizmeyeceğim, bin gold'da bir tane yatırımlık silah alacağım diyorsun. Şöyle bakıyorsun, bin gold'da ne alabilirsin? Evet. Şöyle bin gold'da Bubblegum görüyorsun. M dört A bir. Yani bunun artacağı artmayacağı söz konusu değil. Sen eğer ki yatırımlık bir silah alıyorsan siparişten almak zorundasın. Hani siparişten almak zorunlu gençler. Sipariş aldığın zaman abi bedavaya sticker geliyor ya. Hani bana işte dediğim gibi yüzde seksen aldığım bütün silahları toplasan yüzde sekseni stickerlı geldi. Ben bu yüzden kar yaptım ya bunda. Hani yüzde yirmi komisyon olmasına rağmen ben bu yüzden kar yaptım. O yüzden eee, şöyle mantıklı davranmanız lazım. Hani belli bir bütçenizin hepsini vermek istiyorsanız mantıklı olmanız kesinlikle lazım yani. Şöyle e, White Carbon'a bakalım mesela. Bir de şöyle bir konu var. Hani e, siparişte yazan gold fiyatıyla ilk teklifteki yazan mesela sekiz yüz otuz üç doksan dokuz vermiş. Siparişteki fiyat ise yedi yüz gold diyelim. Bu bunu karşılıyorsa hani kesinlikle alın yani bunu. Bu silahı kesinlikle almanız lazım. Mesela sekiz yüz otuz üç yedi yüz değil mi o? sekiz yüz otuz üç. Bak mesela bu bunu tam karşılamıyor. Hani tam karşıladığı zaman kesinlikle o silah, eee, hem kar yapacaktır hem de stickerlar falan, eee, denk gelebilir size. Bir de bunun gidişatına bakmanız lazım. Mesela yedi yüze aldınız. Şöyle bir gidişat var. Stok yapan adamları gördüyseniz, eee, oradan bence uzaklaşın diyebilirim. Bakın bir tane adam stok yapmış mesela. Şöyle. Yani bu silah, bu silah açıkçası, e, çok da, e, almanızı tavsiye etmiyorum. Mesela bu, bu silah gördüğünüz gibi beş yüz doksandan direkt, e, altı yüz yirmi lira uçuyor. Yani çok tavsiye etmiyorum aslında ben bu silahı. Veya şöyle de yapabilirsiniz. İki tane silah alın. beş yüz gold, beş yüz gold. Hani, e, birinden zarar ettiğiniz fiyatı diğerinden en azından bir çıkartın. Yani bu, bu silahı da ben çok önermiyorum. White Carbon zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, bu, bu alınır bence. Bu alınır. Bu direkt dokuz yüze çıkı-, çıkıyor. Bir de bunu dört sticker'lı kaparsanız, eee, şansınızı yiyeyim demek yani. Eğer ki bütçeniz, eee, daha düşük ve, eee, envanter dizmeye dayalı ise, bir kar yapmayı umursamıyorsunuz ise şöyle, eee, ya buradan, hani burada şeyler var gördüğünüz gibi bir sürü şöyle çeşit çeşit, eee, şeyler var. Mesela Fable. Fable'a basın. Fiyat deyin. Buradan direkt Fable şeyini görebilirsiniz yani. Bütün desenlerini görebilirsiniz. Buradan koleksiyon yaparsınız. Hani koleksiyonluk istiyorsanız zaten buradan dizersiniz envanterinizi. Ya da renk uyumuna bakarsınız, yani ona göre eldiven, işte bıçak, hangi renkler birbirine uyuyorsa ona göre envanterinizi dizerseniz daha iyi olur. Şimdi, ee, bir sonraki <clears throat> konumuza gelelim. Yeni gelen pas. Şimdi önceki sezon pas <clears throat> yani gayet güzel bir pastı. Şimdi size ondan bahsetmedim. Şimdi ondan bahsedeceğim. Şöyle girin Prey. Gördüğünüz gibi Prey'e basın. En yüksekten en düşüğe doğru. Bunlar yeni geldi.
Şimdi ben önceki videoda size bir şey demiştim. Ne demiştim? Gold Pass'i kesinlikle alın arkadaşlar demiştim, değil mi? Kaç paraydı? iki yüz otuz liraydı değil mi? Ve Gold Pass'te hani bir tane eldiven alabilirdiniz yani oradan. <clears throat> O bile iki yüz otuz, eee, şey yapıyor, lira yapıyor yani. Şöyle bir tane eldiven dokuz yüz sekiz yüz doksan gibi bir şey ediyor. Hem bu kalır. Bakın bu daha değerlenecek. Bu böyle durmayacak, merak etmeyin. Baksanıza. Bu artıyor fiyatı bunların. Ben bunu niye hızlı alıp hızlı sattım? Çünkü bu hani daha yeni gelmiş envantere. Bakın fiyatlar birdenbire artıyor. Şöyle göstereyim size çıkartmalardan. Bakın üç yüz yirmi üçten başlar. Direkt fiyatlar kendine göre yani. Gördüğünüz gibi. İşte o yüzden pas geldiği zaman gençler, e, kesinlikle alın. Silahlarınızı, kasalarınızı elinizde tutun. Bakın mesela şöyle bir kasalar da gelmişti. Gördüğünüz gibi eldiven kasası. Bunu şöyle açmasanız bile bu zaten tek başına sekiz yüz gold. Hani kasadan bu da çıkabilir yedi yüz gold'a. Hani yüz gold zarar edersiniz. Ondan da bir şey olmaz yani açıkçası. Sonra weapon kasası var, silah kasası var. İşte, eee, oradaki silahlar bunlar mesela yüz yetmiş gold'a. Eee, umarım önceki izle-, eee, önceki videomu izlemişsinizdir. Orada size güzel taktik verdim. Yani gördüğünüz gibi eldivenler çok hoş bence. Bakın bu eldiven harika. Ben çok beğendim mesela. Mesela şu eldivenle, e, şu famas direkt birbirine uyumlu yani. Kombin yapabilirsiniz yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Şimdiki pas ne mesela bakalım. Şu an pas bulunmuyor. Şu an pas evet gözükmüyor. Yani bir tane pas gelirse gençler kesinlikle almayı unutmayın. Hani değecek bir şeyler varsa, bıçak geldiyse bıçak kasasını, bıçak, e, pasını kesinlikle almayı unutmayın. Yani yüzde yüz hani kârda çıkarsınız ya gençler. E, sadece bunları vermiyor yani. Bir sürü şey veriyor orada içeride. Silahlar veriyor, stickerlar veriyor, işte ne bileyim charm paketi veriyor. Ondan sonra işte boya paketi veriyor. Başka ne veriyor? Silah veriyor, işte ne bileyim eldiven veriyor bir, belli bir süre sonra. Mesela şu, e, spas çok güzel. Gördüğünüz gibi. Yani bunları kaçırmayın derim yani. Gerçekten güzel bir pastı.
Ben çok değerlendiremedim. Hani o aktif olmadığım için o dönemlerde çok fazla değerlendiremediğim için e, alamadım yani. O yüzden bir tık pişmanlık var diyelim. Mesela bunu on, on yedi golda mı ne almıştık? on dokuz golda mı ne aldık? yirmi altı gold diye gidiyor. Bu e, sis bombasını stok yapabilirsiniz. Yatırımla uygun bir e, şeydir. Gördüğünüz gibi. Kesinlikle artacak yani. Hatta size şöyle e, göstereyim. Yeni gelen Molotov'tan bahsedeyim. Yeni gelen Molotov çok güzel bir Molotov. Şöyle göstereyim. yedi yüz otuz iki gold sipariş verin-, veriliyor. Bunu kesinlikle ve kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Bir tane var zaten sonuç olarak. Siparişten bir tane alın. Yani yüzde yüz kar yapacağından hani kuşkusuz, kuşkusuz söylüyorum yani size. Kesin alın yani. Başka ne var? İşte el bombası var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu almayın. Alacak olsanız bile hani bu zaten siparişe bakın yani. Siparişe bak, bakın öyle alın. Ben tavsiye etmiyorum çok onu. Sis bombası zaten şurada bir tane var. Bu da. Yani bir tane sis bombası olmasına rağmen kesinlikle artacaktır. Yeni bir sis bombası geldiği zaman o sis bombalarını satarsınız yani. Çünkü, e, sonuç olarak yeni sis bombası geldiği zaman diğer sis bombasının, e, otomatikmen gold'u azalması beklenir yani. Gençler, diyeceklerim bu kadardı. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur. İşte pas hakkında, e, ondan sonra siparişler konusunda, yatırımlık silahlar konusunda umarım size yardımcı olmuşumdur. Önceki videolar çok az izlenmiş. Bu yüzden hani bir tık hevesim kalmıyor. Dediğim gibi, e, bana ne kadar yardım ederseniz o kadar, e, güzel içerikler çıkartmayı, e, umuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.